Tarihi bir operasyon. Hayvan haklarını savunan merkezi Washington'daki Humane Society of the United States, dört bin Beagle cinsi köpeğin deneyler için yetiştirildiği Virginia'daki bir işletmeden kurtarılmasını böyle adlandırıyor.
Is the result of a Department of Justice lawsuit from May, which looked at uh, some egregious Animal Welfare Act um, allegations against the company Envigo that showed things like um, puppies that were dying of cold exposure and uh, maggots that were in food, and then even some beagles who were killed instead of receiving basic veterinary care.
Bu kurtarma operasyonu Mayıs'ta Adalet Bakanlığı'nın Envigo şirketine karşı hayvan refahı yasasına aykırı bazı iddiaları inceleyen ve soğuktan ölen yavru köpekler, kurtlanmış mamalar ve hatta temel veteriner bakımı yerine öldürülen bazı köpekler gibi olayları ortaya koyan bir davanın sonucu.
Köpekler ilaç şirketlerine ve tıbbi araştırmacılara satılmak üzere yetiştiriliyordu. Birçoğu anestezi verilmeden uyutuldu. Mahkeme Envigo'nun Cumberland'deki tesisini kapatmasına ve hayvan refahı yasası kapsamında lisans gerektiren her tür faaliyeti kalıcı olarak durdurmasına karar verdi. Cumberland tesisi hayvanlara etik muamele için mücadele eden hak örgütü PETA'nın gizli bir operasyonunun hedefi oldu. PETA yetkilileri kısmen gizli kameralarla kaydedilen Amerika'nın Sesi'nin bağımsız olarak doğrulayamadığı videoda ölü yavruların yemek için yalvaran, emziren ve kafeslerine yüksek basınçlı su püskürtülen köpeklerin görüldüğünü söylüyor. Hayvan araştırmalarını denetleyen Tarım Bakanlığı ve geçen yıl Envigo'yu satın alan Inotiv şirketi yorum yapmayı reddetti. Ancak dava köpeklerin tıbbi araştırmalarda kullanımına ışık tutuyor. Bakanlık iki bin on dokuzda ülke genelinde yaklaşık altmış beş bin köpeğin laboratuvarlarda tutulduğunu ya da deneylerde kullanıldığını tahmin ediyor.
The majority of those are used to test pharmaceuticals or industrial chemicals.
Çoğunluğu ilaçları ya da endüstriyel kimyasalları test etmek için kullanılıyor.
We're talking about dogs being held in laboratories, being confined in cages or kennels, deprived of everything that's natural to them, confined in cages or kennels.
Kafeslere ya da kulübelere kapatılan, doğal olan her şeyden mahrum bırakılan ve çoğu durumda sonunda öldürülen köpeklerden bahsediyoruz.
Konu tartışmalı. İlaç araştırmalarını denetleyen Gıda ve İlaç Dairesi, Amerika'nın Sesi'ne yaptığı açıklamada hayvanların kullanıldığı çalışmaları azaltmaya kararlı olduklarını ancak birçok alanda bilimin bunları gerektirdiğini söyledi. Bağışçıları arasında Envigo'nun da bulunduğu endüstri destekli tıbbi ilerleme grubu Americans for Medical Progress, bu çalışmalar arasında kanser ve kardiyovasküler araştırmalarında olduğunu belirtti. Grup insancıl araştırmaları destekliyor. Ancak yine de
Most animals in research, including dogs, are euthanized at the end of a study.
Köpekler dahil araştırmadaki çoğu hayvana çalışmanın sonunda ötenazi uygulanıyor ve bunun nedeni de dokuların ve hücresel düzeyde farklı sistemlere bakmanın ihtiyacımız olan verileri elde etmek için çok önemli olması.
And the reason for that is that tissues and, and looking at different systems at the cellular level is very important.
Peki köpekler ölmek zorunda mı? Johns Hopkins Üniversitesi'ndeki uzmanlar bunun önlenebileceğini söylüyor. Amerika'daki hayvan araştırmalarının çoğu fareler, hamsterlar ve tavşanlar üzerinde yapılıyor. Köpeklerin oranı sadece yüzde yedi. Yine de Virginia davası A B D Kongresi'nde daha güçlü yasalar için bir itici güç oluşturdu. Umut hayvanların bir daha acı çekmek zorunda kalmaması. Burcu Gündoğan, Amerika'nın Sesi, Washington.